Ya keşke parkur olsaydı. Bir, bir parkur olsaydı yapaydı. Wow, bunlar nasıl geldi? Sevikelere bakın. Dikenli canavarlar var. One, two, three, four, wait, wait, five, wait, wait, five, wait. Bunlar daha sonra yarış yapalım.
Hadi yarış yapalım.
Ay bunlara bakın. Çıkayım.
Çıkarabilirsin Batman. Batman şapkasıyla yarış yapamıyor. O yüzden şapkasını şimdilik çıkardık. İlk hangi arabayı? Oo, parkurun da çok güzelmiş. Helikopter mi o?
Çıkıp değil.
Hulk da burada hakem mi? Hulk diyor ki ben senin arkandayım.
Hakem var.
Sen yeneceksin Kadir, biliyorum diyor. Hadi bakalım.
Ben ne yapayım?
Memo da sana destek veriyor. Kadir'in Memo'su. Kadir hep Memo'sunu parka götürüyor.
Ama ama bak o da ne diyor bak. Ben seni yeneyim yeneyim diyor.
Aa, yenemezsin, yenemezsin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Önce sen, sonra ben. Hadi senin araban nereye gidecek? Benim arabam nereye gidecek? Oo, çok uzağa gitti. Şimdi sıra bende. Hadi bakalım.
Şimdi sen burada yapacağım.
Şimdi ben koyuyorum.
Sen burada yapacağım.
Hayır hayır, oradan gitmez. Ben önden yapacağım ha. Aa, benimki yarıyor. Ay Kadir, sen bayağı fark attın bana. İnanamıyorum.
Gidemez ki.
Kadir, Barış senin videolarını izleyerek uyuyormuş. Barış'a selam söyle. Barış'a bay bay yap.
Selam.
Barış, seni çok seviyoruz.
Bay bay. Biz seni çok seviyoruz.
Bize gel.
Bak bizde ne var?
Oo, gel Barış, bunlarla Kadir'le birlikte oyna, beraber video çekelim.
Ya bak. Burada müzik var.
Evet, hadi Kadir, hadi. İkinci arabanı yarıştır. Şimdi başka bir arabayı yarıştır. Sonra ben bir tane yarıştırayım.
Ben, ben
Ama bizim parkurumuz çok küçük ya.
Evet.
Keşke daha büyük parkurumuz olsa, değil mi?
Evet ama şunu bir çok oynayalım.
Biraz oynayalım, belki parkur büyür.
Evet.
Küçüğe şükretmeyin, büyük parkur olmazmış. Çok şükür diyeceğiz. Daha büyük parkur gelecek.
Yaşasın. Yuhu.
Değil mi aşkım?
Evet, yaşasın.
Önce küçükle oynayacağız, sonra büyük parkurla oynayacağız.
Burada helikopter var, uçacak şimdi.
Allah! Hadi bir tane daha arabayı yarıştır. Sonra ben de bir tane daha arabayı yarıştırayım.
Ne oluyor? <laughs>
<laughs> Çok güzel. Uçuyor mu? Oo.
Uçuyorum.
Hadi arabalarımızı yarıştıralım.
Şimdi başlıyoruz.